Arkadaşlar merhaba. Kargom geldi. Ee, size biraz ürünleri şöyle tanıtmak istiyorum. Bu süper mutfak bezimiz. Bunun beyazı vardı daha önce. Turuncusu yoktu bende. Turuncusunu aldım. Ee, görsellerimi de bundan sonra turuncuyla yapacağım. E, kağıt sabunlarımızı zaten ben e, her sepetime ekliyorum. Her siparişte ekliyorum. Hiç elinizde kalmaz. Mutlaka ekleyin. Zaten bu dönemde çok satılıyor hijyen açısından. İki tane yağ aldım. Biri jojoba yağı, biri argan yağı. Bunları kızımın saç, kızlarımın saçları için aldım. Bir tanesi nemlendirici, kalın telli saçlar için e, yumuşatı, yumuşatma özelliği var. E, nemlendirici, o e, keçeleşmeyi e, ve elektriklenmeyi alıyor. E, bu da argan yağı. E, bu da cansız saçlar için besleyici, e, vitaminli yağ. E, burada teflon ütü altlığımız var. E, yanmaz yapışmaz her türlü ütüye, ütü modeline uygun. E, bu ay zaten e, Ekim ayında hoş geldin hediye paketinin içinde var. Bu ürünümüz hediye olarak yeni üyelere e, veriliyor. At kestanesi kremim var. Bunu bu ikinci kutum. E, bu büyük kutu aldım bu sefer. Bir kutu küçük bitirdim. Bunu da e, ağrı kesicilerde kullanıyorum. Baş ağrısı, diz ağrısı, yani diş ağrısında bile böyle dıştan sürdüğünüzde çok etki ediyor. E, grip olmayı böyle hissettiğinizde burun kenarlarınıza sürebilirsiniz, boğazlarınıza, e, boynunuza sürebilirsiniz. E, çocukların e, öksürüklerinde, göğüs hırıltılarında çok etkili. Mutlaka tavsiye ediyorum. E, propolis zaten vazgeçilmezim. Bu üçüncü kutum. Yani e, bir seneye geçti. Ben bir seneye geçti. Bir buçuk sene oldu ben üye olalı Silva'ya. Hiç hastalanmadık çok şükür. Ne çocuklar ne biz. Hep kullanıyoruz eşim çocuklar. Bu da emiler, emilerek tüketiliyor. Ee, burada genel yüzey temizleyicimiz var. Bu zaten e, firmamızın kapıda ödeme hediyesi. Ürünlerim bu şekilde. Ee, hepinize tavsiye ediyorum bu ürünleri. Yani ürünlerimizin hepsini kullanın. Test edin. E, kalitesini görün. E, hepinize hayırlı satışlar, bereketli satışlar diliyorum. Hoşça kalın.